Evet, harika bir ödül töreni. Neler söylemek istersiniz?
Evet, çok heyecanlıyım öncelikle. Bu benim ilk ödülüm olacak. Onun için ayrı bir heyecan da var açıkçası. Çok mutluyum. Ee, güzel bir şekilde hazırlandım. Umarım çok güzel geçer benim için, herkes için.
Şu anda da muhteşem bir proje devam ediyor. Neler söylemek istersiniz?
Ee, güzel, e, gerçekten e, dönem dönem işlerinde özellikle e, zorlayıcı süreçler olabiliyor hazırlık aşamasında ama biz e, o kısmı güzel atlattık. İkinci sezondayız şu anda. E, İstanbul'u fethettik çok şükür. Şimdi e, artık sezon sonuna doğru geldik. Güzel bir sezon geçirdik bu şekilde.
Kariyerinizin de başlangıcındasınız aslında.
Evet.
Bu projenin kariyerinizdeki yeri nedir diye sorsak.
E, benim için aslında e, şöyle, e, benim için yeri çok e, önemli çünkü bu işle beraber ben ilk ödülümü alıyorum. O yüzden e, hayatımda her zaman hatırlayabileceğim, e, ödülümü almadan önceki e, işimi hatırladığım zaman hep aklıma bu iş gelecek. O yüzden ben, e, benim için anlamı çok büyük.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
Ben teşekkür ederim. İyi eğlenceler herkese. İyi eğlenceler.